Yasa dışı yollardan yurda giren 13 yabancı uyruklu kişi yakalandı. Van'dan yola çıkan 10'u Afganistan, 3'ü Pakistan uyruklu 13 kaçak göçmen, insan kaçakçıları tarafından İstanbul diye Kahramanmaraş'a bırakıldı.
Geçin sırayla.
Şehrin değişik yerlerinde gruplar halinde gezen yabancıları görenler polisi aradı. İhbar üzerine Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ekipleri harekete geçti. Ekipler yaptıkları çalışmayla kentin farklı noktalarına dağılan 13 kaçak göçmen yakaladı. Emniyete götürülürken İstanbul yerine Kahramanmaraş'a geldiklerini öğrenen göçmenler büyük şaşkınlık yaşadı. Polis göçmenlerin üzerinde bulunan sahte kimlikle alınan yol izin belgelerine de el koydu. Kahramanmaraş Geçici Barınma Merkezi'ne götürülen kaçak göçmenlerin işlemlerinin ardından sınır dışı edileceği belirtildi.
Çökün çökün.